Yeni nesil MacBook'larda ama özellikle de MacBook Air modellerinde önemli bir eksiklik var. Yüksek taşınabilirlik için hem ince hem de hafif olan sistem sunduğu başarılı performansa rağmen bağlantı portları açısından zayıf kalıyor. Zira üzerinde iki tane USB c konektörü ve bir tane ses portu bulunuyor. Örneğin kameradan görüntü aktarmak için kart okuyucusu, monitör bağlamak için HDMI portu ya da kablo internet bağlantısı için Ethernet desteği sunulmuyor. İşte bu yüzden USB çoklayıcılar kritik önem taşıyor. Apple'ın kendi çözümleri var yok değil ama hem pahalı hem de çok esnek sayılmazlar. Benim son dönemde kullandığım çöz Canon'un 7730 USB çoklayıcısı. Tek bir USB Tip-C konektörü üzerinden 8 farklı çıkış veren cihaz 3 tane USB portuna, 1 tane Tip-C konektörüne, HDMI bağlantısına, Ethernet konektörüne ve bir SD kart diye de micro SD kart olmak üzere çift kart okuyucusuna sahip. Metal gövde ve sarma kabloyla gelen adaptör 100 watt güç yapabiliyor. Ve sadece Macbook'larda değil aynı zamanda iPad, Android cihazlar ve PC ile de çalışabiliyor. Boyutu ve ağırlığı itibariyle kolay taşınan ve çantada yer kaplamayan cihaz verimliği arttırıyor ve Macbook Air'in daha işlevsel çalışmasını sağlıyor.